Denizcinin ağzıyla hepinize öncelikle merhaba.
Turizm Bakanlığı Denizcilik Müsteşarlığı ve Deniz Ticaret Odası yetkilileri ilk kez bu yıl yürürlüğe girecek olan Deniz Turizmi Yönetmelik uygulanmasında ortaya çıkacak sorunları Bodrum'da düzenlenen bir toplantıda tartışıyorlar.
Ben önce bu toplantıya katılan kişilerin kendilerini tanıtması için sırayla
Ömer Tıktık, Başbakanlık Denizcilik Müsteşarlığı, Deniz Çevre, Turizm ve Balıkçılık Daire Başkanı.
Hayrettin Beyhan, Deniz Ulaştırması Genel Müdürlüğü personeli.
Hızır Reis Deniz, Denizcilik Müsteşarlığı İzmir Bölge Müdürüyüm.
İlgili kurumlar arası üst düzeyde katılımın sağlandığı toplantının ilk günü basına kapalı olarak yapıldı. İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi Faruk Okuyucu, toplantı başlamadan önce basın mensuplarına bir açıklama yaparak turizm yapan tüm teknelerin turizm işletme belgesi almadan bu yıl denize açılamayacağını ifade ederek bu toplantıda deniz turizmi yönetmeliğinin uygulanmasında çıkması muhtemel sorunlara görüşeceklerini açıkladı. Okuyucu yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Efendim, deniz turizmi yönetmeliği çok eski bir yönetmeliğin devamı. 2634 sayılı kanun uyarınca 80'li yıllarda çıkarılmış yat turizmi yönetmeliği 25 yıl bizi idare etti. Ancak 7-8 yıl önce turizm otoritemiz gelişen deniz turizmi sektörü nedeniyle bu yönetmeliğin bizi taşımadığı fikrine vardı ve o zamanki müsteşarımız, Turizm Bakanlığı müsteşarımız Sayın İsmail Köksal'ın da önerisi ve öngörüsüyle bir komisyon yat işletme yönetmeliğini günün gelişen şartlarına uyarlamak üzere çalışmaya başladı. Sektörün tuttuğum genel müdür, genel müdür yardımcısı değiştirdikten sonra bugüne kadar geldi, sonunda çıktı. Şimdi deniz turizmi yönetmeliği bir bakanlar kurulu yönetmeliği. Önemi iki büyük kamu kuruluşumuzun bir arada çalışmasını gerektirmesi. Ayrıca paydaşları çok fazla. Sağlıktan gümrüğe, ticaretten tekniğe birçok paydaşı var. Ama temel olarak Denizcilik Müsteşarlığımızda Turizm ve Kültür Bakanlığımızın dominant olduğu bir yönetmelik. Şimdi deniz turizmi, deniz araçlarıyla denizde yaptığımız turizm dalı. Temel olarak deniz araçlarını kullanıyoruz. Yatlar, günlük gezi tekneleri ve su sporları araçları gibi. Bir de karadaki dalımız var.
Marinalarımız ve kruvaziyer limanlarımız. Şunu hemen belirteyim, bu yönetmeliğin değiştirilmesindeki en büyük etken kruvaziyer turizminin Turizm Teşvik Kanunu kapsamına alınmasıydı. Önce kanuni altyapısı yapıldı, arkadan yönetmelik çalışmasıyla kruvaziyer turizmde turizm mevzuatına dahil edildi. Şimdi bu yönetmelik ayrıca bir yenilik getirdi. Şimdiye kadar sadece belli kapasiteli yat işletme firmaları Turizm Bakanlığı'ndan belge alırken bu yönetmelik istisnasız tüm ticari yatları, tüm günübirlik gezi teknelerini ve bareboatları bünyesine aldı. Yani şimdi şu anda 24 Ocak'tan itibaren turizm işletme belgesi olmayan yatlar, günübirlik gezi tekneleri çalışamayacak. Şimdi tabii her şey masada öngörülemiyor. Uygulamaya geçince bir takım teknik sorunlar ortaya çıktı. Bu sorunlar her iki kurumun birlikte çalışmasını gerektirdi. İşte bu toplantı sağ olsunlar her iki kurumun sayın genel müdürleri ve diğer elemanlarıyla birlikte bu sorunları tartışmak ve görüşmek üzere düzenlendi. Sezon geliyor. Deniz turizmi çok önemli bir turizm dalımız. Yaklaşık 3-4 milyar dolar döviz getirisi olan dış dünyaya açık önemli bir turizm dalımız. Dolayısıyla sezon başlayınca herhangi bir aksaklık çıkmaması için konuyu burada masaya yatırmamızın iyi olacağı fikrindeydik.
Toplantıya Turizm Bakanlığı Yatırım ve İşletmeler Genel Müdür Yardımcısı Ulvi Hocaoğlu, Deniz Turizm Daire Başkanı Saadet Öncül, Denizcilik Müsteşarlığı Deniz Ulaştırma Genel Müdürü Özkan Poyraz, Tersaneler Genel Müdürü Yaşar Duran Aytaç ile ilgili kamu görevlileri ve Deniz Ticaret Odası temsilcileri katıldı. Toplantı gündeminde ilk gün deniz turizmi yönetmeliğinin sektöre yansıması ve denizcilik sorunları ele alınırken, ikinci gün Nurol Kültür Merkezi'nde düzenlenecek toplantıya kurumların ve sektör temsilcilerin katılacağı bildirildi.
İzmir Bölge Müdürlüğü Bölge Müdür Yardımcısı.
Murat Dinçer, Denizcilik Müsteşarlığı Gemi İnşaatı Tersaneler Genel Müdürlüğü'nde Gemi Sörfe Kurulu uzmanı olarak görev.
Denizcilik uzmanı. Atilla Beyli, Çeşme Liman Başkanı.